Short girdi.
Pakize. Oy oy oy. Oy! Hepsi zoomsuz. Ben de geliyorum B diyecektim ama midde adamlar var ama.
Bir de bakalım ben. Aman. <laughs>
Malsın ya. Salak gibi atlanırım öyle.
Oğlum kendi sesini duyuyorum lan.
Şşş, ses kasıyorum, sus. Tamam sus. Ya ses kasıyorum dedim, sus bir ya.
Ya sikerim sesini şimdi, sus.
Aa salak. Sen benim sesimi kısabilirsin zaten ya. Ben senin şey bil. Aa, adamı görmedi lan. AFK adamı görmedi. Dan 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 dan.
Gel short'a.
Ne şortu ya?
Short'tayım.
Ben B'deyim.
Amına koyayım, nereye gittiğimizi uymuyor. <laughs>
Short şey B B'deyim ben.
Short'tan gelebilirse. Of, short çok pis fena şey.
Ses var aslında burada da.
Short'tan. Adam pro öldü mü lan? Öldü.
Oğlum hepsini zoomsuz vurdum.
Ban geliyor abi.
Aa, seri ban. Seri ban kardeşim. Nın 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 nın. Dı dı rı rı dı. Kanki 3-4 kişi arka arkaya zoomsuz vurdum, ondan hile dedi kesin.
Kime hile diyorlar? Sana mı diyorlar?
Az siktir, kör oldum. Ne? Bana hile diyorlar oğlum.
Sana mı diyorlar hile?
Başka kime diyebilirler ki? AWP'yi zoomsuz kullanıyorum ya.
Yok hile var adamda ya.
Sağda adam, sağda. Lan nasıl ölmedi?
Ha öl artık ya.
Oğlum vurdum ölmedi ya. Neyse, yapacak bir şey yok, sakin ol.
Demek uğraştırdı beni ya.
Şu an videoda mıyım? Videodayım. Videodayım abicim. Sunucu sahibini de zaten tanıyorum. O da beni videolarımı gördü.
Nerede adamlar?
Pakize diyor bana.
Nerede adam? Adam nerede?
Ağlıyor mu? Ağlıyor diyor bana ya.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Ananı oha!
Pakize çık seviyeden. <laughs> Dayılar bu kadar ağlanmaz be. Vallahi bu kadar ağlanmaz ya. Aynı serverdan ikinci kez ban yiyeceğim bak. İzliyor şu an beni, izlesin bakayım. Bu hile kardeşim, ben bu adamı hileyle vurdum. Hile olmasa nasıl vurabilirim bu adamı? Vallahi ben hiç kötü oynamaya falan da çalışmayacağım. Ben fıstık gibi oynamaya devam edeceğim.
Sen oyna amına koyayım.
Ben oynayacağım oğlum. Adam izledi de kötü oynayacak gibi bir şeyim yok. Halim yok. Ben oynarım reis. Affetmem.
Nerede adamlar?
Yer söylemeyeyim ya. Şimdi sıkıntı çıkmasın. Ağlıyorlar yoksa.
Söyle amına koyayım.
Aa, vur bana mı yaptın lan ismini? <laughs> Vur bana, vur bana. Nerede bu adam?
Öldü öldü.
Bitti mi görev?
Bombayı çözeceğim.
Dın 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 dın. Siri TV ver kardeşim. Siri TV.
Sana mı diyor?
<laughs> Yo öyle diyorlar. Yani DC gel demek, TV ver demek, değil mi?
Ha.
Sohbeti.
Ben zaten yazdım kardeşim ağlamayın bizzat sunucu sahibi baktı TV'sine dedim.
Sunucu sahibi bakmadı. Sunucu sahibi videolarımı izledi benim zaten.
Ya çaktırma oğlum işte.
Dedi. Adam dedi gel şey, hile demezler sana dedi.
Amına koydum adamı var ya.
Bana sunucu sahibi hile demiyor.
Oğlum var ya.
Siz mi hile diyeceksiniz ya? Allah'ım ya Rabbim.
Var ya. Amına ananı. Öldüm ya mitte.
Ya şeydeymiş. City rampasında. A rampası.
Vur bana.
City'nin bizim adamlar bizi kör ediyor. Aman nasıl takım arkadaşlar bunlar ya?
Allah ölmüş be öldü tamam.
Nasıl takım arkadaş bunlar ya?
O bizim TS'ye gideriz belki vardır bu işlerden anlayan pluginci falan. Sağ kutu sağ kutu.
Sağ kutu nere? Geldi adam gel.
Sağ kutu amına B tünel sağ kutu 52 adam ya. Bomba var.
Aa zıpladı ya. Zıplamasaydı ölmüştü bu. Public.
Amına kodumun oğlu 73 vurdu. Bütünü siktim çocuğu.
Bekle, ben öldüreceğim şimdi onu. <laughs> İntikam alacağız, bekle.
Amına.
Oy, intikam alındı. <laughs> İntikam alındı.
Adamsın lan.
Bir de kafadan vurdum 456. Kanka AWP zoom ne yapmışlar ama ben zoomsuz oynuyorum bu AWP'yi.
<laughs> Zoom'a gerek yoktur ya.
Vallahi AWP zoomsuz oynuyorum. Zoom'u ne zaman açıyorum biliyor musun? Adam çok uzakta ya. Aşırı uzaktaysa açıyorum.
Bir can yardım et bize.
Nerede adam?
Öldüm. Aa kutudan sıktı ibne.
Az siktir 3 kişiler.
Bomba resmen içime oturdu diyor. <laughs>
Neyi?
Adam bir tanesi diyor bomba resmen içime oturdu.
Biri şorta gitti ya. Vurdum onda. Abi bombayı kurmuş ki herifler. Bak şurada kesin biri vardır. Oğlum zoomsuz oynaması lazım, zoomsuz.
Çetin mi sandın diyor.
Den annem yine arıyor ya. Alo. Ya annem, anne ne yaptın anne? Vallahi iki eli sattım boş boşuna ya.
<laughs> Annem diyormuş arıyorum arıyorum açmıyor. <laughs>
Kardeşim ağlamayın be. Ne ağladınız ya? Seri ban. Seri ban ban ban. As. Gel diyorsam gelecek mi? <laughs> Ayağına kimi çağırıyorsun lan? Aa, kötü oynamaya başladım ha. Hileyi kapattım yani. <laughs>
Aç da gagını aç de. Gagını aç. İş yapmayın de.
Ben sıkıldım ban yemekten. Adama ban atmaktan sıkılmadı.
Gel şunu de maç.
Mükemmel bomba ama. Böyle bir bomba görmedin hayatında, görmeyeceğim bir daha. Long olabilirler ya. Öldüm lan. Evet, şimdi banımızı yedik. Mükemmel. Videodayız zaten.
Bak mı attı?
Ban yedim. <laughs>
Git değilse onlara çok büyük göt et böyle var ya.
Feels great, motherfucker, yeah.